Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve cevabı serimizde 12. videomuzda devam ediyoruz. Tabi bu içerik YKS, TYT, ÖABT sınıf öğretmenliği için daha faydalı olacaktır. Ki burada biliyorsunuz yine kamu personeli seçme sınavı için de bir serimiz var. AYT için de bir serimiz var. Onlara da bakabilirsiniz ilgili kısımlarda. Evet, bu serimizde biliyorsunuz ki harita üzerinden gidiyoruz, şekiller üzerinden gidiyoruz. O da faydalı oluyor diye düşünüyorum. Evet, birinci sorumuzda yukarıda resmi verilen topraklar harita üzerinde belirlenen hangi alanda görülmez? Verilen toprak arkadaşlar çöl toprağı. Ki bu biliyorsunuz ki çöllerde kurak alanlarda karşımıza çıkıyor. Burada özellikle Büyük Sahra Çölü verilmiş, burada görülüyor. Bunun yanında özellikle Afrika, Güney Afrika kısmında dönence çölleri kısmında yine çöllerimiz. Avustralya'da yine %70'i çöldü. Bunun yanında Orta Asya'da Gobi, Taklamakan, Kızılkum, Karakum çölleri vardı. Ama 4 numarada ekvatoral iklim görüldüğü için zaten bu toprakları görmemiz mümkün değil. O yüzden burada doğru cevabımız 4 numara. Ekvator üzerinde verilen Brezilya kısmında Amazon havzasında verilen alanımız oldu. Bu toprakların görülmediği yer olarak, çünkü orası nemli, oldukça yağışlı bir alan. İkinci sorumuzda yukarıda verilen alanların hangisinde laterit türü topraklara rastlanır? Az önceki sorumuzda görülmeyen kısımda 4'ü almıştık. Brezilya, Amazon havzasıydı ki tropikal iklimin görüldüğü alanlarda laterit topraklarını görebiliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımız 4 numara oldu. Kırmızı renkli topraklardır ki tek kırmızı renkli toprak Terra Rossa değil. Bunu da unutmuyoruz. Laterit 4'te görülüyor. Ki az önceki sorumuzda yine 3 numaralı alan çevresinde biz çöl topraklarını görebiliyoruz. 1 numaralı alana doğru biraz daha soğuk olan alanlara geçiyoruz ki oradan sonra artık tundra toprakları 70 derece enlemleri ve çevresinde oradan itibaren görülmeye başlanıyor. Bunun yanında 5 numarada Muson Asyası kısmında yine nemli bölge toprakları görülüyor. Ama tabii ki burada laterit dediği için 4 numarayı dikkate almış olduk. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki haritada New York ve Sydney'in etki alanları bu merkezlerden çevreye doğru yayılan ve şehrin etki alanına göre büyüyen halkalar şeklinde gösterilmiş. Şehirlerin etki alanının birbirinden farklı şekilde gelişmesi hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. New York özellikle borsa anlamında, finans anlamında, tabii ki siyasi anlamda da olsun, gelişmişlik anlamında da, sanayi anlamında da, üretim anlamında da olsun öne çıkan bir yer. Bu da fonksiyonel özellikleriyle alakalı ki bir şehrin eğer fonksiyonel özelliği ne kadar fazlaysa tabii dünyaya yön veren sektörler de bunun içerisinde olmak kaydıyla oldukça etki alanı geniş oluyor ve küresel ölçekte bir özellik taşıyor arkadaşlar. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda kumul, barkan gibi yer şekilleri rüzgar birikiminin etkili olduğu yerlerde görülmektedir. Dünya haritası üzerinde gösterilen bölgelerden hangisinde yukarıda verilen yer şekillerinin görüldüğü söylenebilir? Kumul, barkan ki barkanlar çöllerde hilal şeklinde oluşan kumullardı. Bunlar içerisinde bir çöl alanını bulmamız gerekiyor. Avustralya'yı verdiğinde zaten %70'i çöl. Bunu sık sık kullanıyoruz. İşte Büyük Sahra'yı vermesi gerekiyor. Gobi, Taklamakan gibi alanları, Arabistan çölleri. Yani bu alanlarda karşımıza çıkıyor ya da Arizona gibi Kuzey Amerika'nın iç kısımlarında. Bunlar kısmı dikkate alındığında 5 numara doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. E şıkkı olarak söyledik. Victoria gibi çöllerinde bulunduğunu hatırlatalım. Karadeniz kıyılarında görülen iklim özellikleri harita üzerinde hangi alanda görülür? Şimdi Karadeniz kıyılarında Karadeniz iklimi görülüyor. Dünyada makro iklimler arasında Karadeniz iklimi yok. Bunun benzediği iklim ılıman okyanusal ya da okyanusal iklim. Özellikle Kuzeybatı Avrupa'da biz ılıman okyanusal iklimi görüyoruz. Bu da Türkiye'de baktığımızda Karadeniz iklimi kısmında benzerlik gösteriyor. Her mevsim yağışlı, en fazla yağışı sonbaharda alıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. 2 zaten ekvatoral iklim. Bunun yanında baktığımızda 4'te muson var. 3 kısmında Akdeniz iklimi etkilerini de görebiliyoruz. 5 numarada ise yine çöl etkisinde görüldüğü alanlar olarak dikkate alabiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda yukarıdaki dünya haritasındaki bölgelerde etkili olan iklim tipinin özellikleri arasında hangisi söylenemez? Akdeniz Havzası, Kap bölgesi, bunun yanında Avustralya'nın güneybatı kısımları. Yine Amerika'nın batı kısmında, özellikle Kaliforniya çevresinde biz Akdeniz ikliminin etkilerini görüyoruz. Her mevsimi yağışlı olan bir iklim değil. Yaz kuraklığı yaşanıyor. Kış mevsimi ılık geçiyor. Bitki örtüsü özellikle yaprağını dökmeyen makilerden oluşuyor ve kızılçamlar yine buradaki önemli ağaç türümüz. En fazla yağışı kış mevsiminde, en az yağışı yaz mevsiminde alıyor. Ki burada yanlış olan cevap A şıkkı oldu. Yağış rejimi düzensiz, her mevsim yağışlı değil. Sıradaki sorumuzda yukarıda dünya haritasında numaralı bölgelerden hangisinde kayalar mekanik yani fiziksel yolla ufalanma diğerlerine göre daha azdır diyor. Biz daha çok fiziksel çözünmeyi karasal alanlarda, çöllerde yani sıcaklık farkının fazla olduğu alanlarda görüyoruz. Yine bu alanlarda 2'nin olduğu yerde çöllerimiz var. Yine çöl, çöl. Bunun yanında Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar yine fiziksel çözünmenin olduğu alanlar arasında bazıları sayılabiliyor. Tabi burada daha azdır dediği için tabii ki Akdeniz'de kimyasal çözünme de fazla ama karstik kayaçlarla ilişkilendiriyoruz. 1 mi 5 mi dersek burada 5 numaralı alanda daha çok kimyasal çözünme var. Fiziksel çözünme çok fazla yok çünkü sıcaklık farkı az orada. E şıkkı doğru cevabımız oldu, daha azdır dediği için.
Evet, sıradaki sorumuzda güneş ışınlarının eğik açılarla geldiği alanlarda atmosfer tarafından ışınların tutulması daha fazla olduğundan ısınma az olur. Buna göre yukarıdaki haritada verilen alanların hangisinde 21 Aralık tarihinde güneş ışınlarının atmosfere tutulması az olduğundan daha sıcaktır? Güneş ışınlarının tutulması dediğimizde dünyanın küresel şeklini düşünüyoruz. Buna göre güneş ışınlarının daha dik geldiği alanlarda kat ettiği yol daha kısa olduğu için güneş ışınlarının tutulma daha az oluyor. Buna bağlı olarak daha fazla enerji götürebiliyor bu alanlara. Ama kutuplara doğru gittiğimizde bu tutulma daha da artıyor arkadaşlar. Çünkü daha eğik açılarla geliyor. Şimdi tarih olarak verdiğinde ise dik geldiği yerleri bilmemiz gerekiyor. Örneğin 21 Aralık'ta arkadaşlar 23-27 Güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine dik geliyor. Buraya dik geldiğinde, Oğlak dönencesine dik geldiğinde tutulma daha az olacaktır. O yüzden doğru cevabımızın 5 numaralı yer olduğunu söyleyelim. İşte 21 Haziran deseydi o zaman 23-27 kuzeyde bulunan Yengeç dönencesini alabilirdik. Ya da 21 Mart 23 Eylül dediğinde ekvatora dik geliyor, o zaman 4'ü alabilirdik. Tabi bu şekilde güneş ışınlarının tutulma oranının dediğimiz gibi daha eğik geldiği yerlerde daha fazla, daha dik geldiği yerlerde daha az olduğunu unutmayalım. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda siyal katı, silisyum, alüminyum ki yer kabuğu içerisindeki iki katmandan birisiydi. Bir diğeri simaydı, silisyum, magnezyum. Yüksek dağlık alanlarda daha kalındır ki siyalin kıtalar ve karalar kısmında özellikle dağlık alanlarda daha kalın olduğunu, deniz ya da okyanus altlarında daha ince olduğunu biliyoruz. Sima ise bunun tam tersidir. Siyal katı özellikle daha hafif olan, yoğunluğu az olan silisyum ki burada önemli olan alüminyum. Alüminyum daha yoğunluğu az olan bir özellik taşıyor ve buna bağlı olarak yükseliyor. Ki yüksek olarak düşündüğümüzde dünyanın en yüksek yeri Everest, Himalayalarda bulunuyor. Buna göre burada daha kalın olabileceğini söyleyebiliriz. 4 numara burada doğru cevabımız oldu. İşte Türkiye'de Ağrı Dağı'nın bulunduğu alan. Ya da Sima için düşünürsek özellikle Mariana Çukurluğu en kalın olduğu yerdir Sima'da. Türkiye'de ise Karadeniz. Çünkü Karadeniz'in derinliği daha fazla. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, sıradaki sorumuzda sıcak ve nemli yerlerde yüksek yerler alçak yerlere nazaran yerleşmeye daha uygundur. Buna göre yukarıdaki işaretlenmiş alanların hangilerinde yüksek yerlerde yerleşme daha uygun ya da yüksek yerler yerleşmeye daha uygundur? Özellikle ekvatoral kuşakta daha sıcak ve nemli iklim var. İnsanlar bu sıcaktan kaçmak için daha yükseklere çıkabiliyorlar. Hatta 5500 metreye kadar yerleşme görülebiliyor. Dünyanın en yüksek yerleşmeleri de yine bu kuşakta karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 olarak değerlendirilebilir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda yine tabii ki görüşleriniz ışığında paylaşmaya devam ediyoruz.